İzmir Büyükşehir Belediye Başkan adayı Profesör
Muhittin Akbel'in moderatörlüğünü yaptığı Son Söz T V'nin konuğu İYİ Parti Milletvekili ve İzmir Büyükşehir Başkan Adayı Ümit Özlale oldu.
elli sekiz gün kaldı. Siz e,
Evet.
İzmir Büyükşehir Başkanı Tunç Soyer'in yerel seçimlerde aday gösterilmemesine ilişkin konuşan Özlale şu ifadeleri kullandı.
Kendisine yapılanın da e, benim ne kadar bunu söylemek haddimedir bilmiyorum ama kendisine yapılanın da siyasi bir nezaketsizlik olduğunu düşünüyorum. E, sebebi de şuydu, e, son ana kadar bu işin sürüncemede bırakılması ve bu işin kendisine e, tebliğ edilmesi siyaseten çok nazik bir davranış değildi. E, Tunç Bey bunu çok daha fazlasını, çok daha iyisini hak eden hem İzmir'in hem de Cumhuriyet Halk Partisi'nin çok sevdiği, saydığı bir isim. Bunu çok kalpten söylüyorum.
evet.
Aynı zamanda Cumhuriyet Halk Partisi'nden İzmir Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Cemil Tugay ve AK Parti adayı Hamza Dağ'a ilişkinse şöyle konuştu.
İki kişi de çok değerli insanlar. Yani Hamza Bey de Cemil Bey de çok değerli insanlar. Ee, Hamza Bey AK Parti'nin Genel Başkan Yardımcısı. Burada da biliyorsunuz bir ara çok fazla söylenti çıkmıştı. AK Parti aday çıkartmayıp beni destekleyecek diye. Ben de yine sizin televizyon ekranlarınızdan demiştim ki AK Parti'nin burada sekiz tane milletvekili var. Cumhuriyet Halk Partisi'nin on tane milletvekili var. Dolayısıyla bence AK Parti burada güçlü bir aday çıkartacaktır diye. Genel Başkan yardımcılarını çıkarttılar. İzmir'de bildiği bir figür. Cumhuriyet Halk Partisi de büyük ilçelerden bir tanesi belediye başkanını çıkarttı. Dolayısıyla bence güzel bir yarış olacak. Benim buradaki avantajım bir, geldiğim yer, mesleğim, özgeçmişim. Hamza Bey avukat, Cemil Bey de estetik cerrah. Ben de ekonomistim. Hem de diplomalı ekonomistim. Ve yıllar yılı şehirler için, büyük şehirler için, bakanlıklar için, yurt içinde, yurt dışında birçok proje imza attım. Şimdi onları da hayata geçirmek istiyorum. O bakımdan benim burada hani sizin ön plana çıkan, vurgulamak istediğiniz özelliğiniz ne derseniz liyakatimi ve daha önce bu tür şehirlerde yapılmış ve başarıyla sonuçlanmış projeleri İzmir'de gerçekleştirme hayalimi söylerim.
Özlale, DEM Partisi'nin İzmir'de aday çıkarma iddialarını ise şöyle değerlendirdi.
Ben DEM'den çok fazla bana oy geçişi olabileceğini düşünmüyorum. Evet. DEM'in seçmeninden, bu o seçmeni asla değersiz gördüğüm anlamına gelmiyor. Yani benim için bütün seçmenler aynı derecede önemlidir. Ama onlardan bana bir oy geçişi olacağını zannetmiyorum. Onlardan daha çok AK Parti ve Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy geçişi olacağını düşünüyordum. Dolayısıyla DEM'in kendi adayını çıkartması AK Parti, C H P ve İYİ Parti'nin en çok kime yarar derseniz bana yarar.